bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra hızlı bir kalkınma örneği gösteren Düzce'de ilk durağımız, yeşilin her tonunu bulabileceğiniz tabiatı, akarsuları ve rafting şenlikleriyle Düzce'nin cennet köşesi Cumayeri. Biz de Belediye Başkanı Recep Tuna'yı makamında ziyaret ediyor, bu şirin ilçeyi daha yakından tanıyoruz.
Yaklaşık sekiz yıl kadar ticaretle uğraştım. Allah nasip etti. E, siyasete girdik. Aday adayı olduk. Sonra aday olduk. Yine Allah nasibiyle birlikte e, belediye başkanı olarak burada inşallah makamı işgal ettik. Düzce'nin içerisinde ilçe olarak değil bırak Türkiye'nin içerisinde nadir görünen yeşillikleriyle, doğasıyla, akarsularıyla çok güzide bir merkezimizdir. Rafting şenlikleri vardır. İlçemizde mevcuttur. Şu anda yapılıyor. Yaklaşık Gölyaka'dan itibaren Cumayeri'ne kadar suni parkur düzenleyerek de yine bu raftingimizi şenlendirmesini devam ettireceğiz. Bütün belediye başkan adayları gibi ben de beyannamemi hazırladım. Seçim beyannamemi. Ee, özellikle projelerimizin içerisinde sosyal, kültürel ve sportif anlamda projelere önem verdik. Yoldur, su, kanalizasyon vesaire bu tür ihtiyaçlar proje değildir. Bunlar belediyenin asli görevleridir. Kanalizasyondur, atık su, çöp alanları ile ilgili, içme suyu hattı ile ilgili çalışmalarımızı projelendiriyoruz. Mesela beyannamemizde bir kültür merkezi projemiz vardı. Ama gelir gelmez biz beklemedik. İki tane farklı üçer katlı binamızı tahsis ettik, kiraladık. Yine el sanatları anlamında kurslar düzenleyerek, onların e, aile eğitimleri, e, toplum içerisindeki yerlerdeki yerlerine kazanımları noktasındaki e, seminerler vesaire. Bu anlamda her türlü e, ihtiyaçlarını karşılamak için biz şu an çalışmalarımıza başladık. Bunları devam ettiriyoruz. Cumayeri'ne çok güzel bir hizmet binası, alışveriş merkezi, bir konferans salonu, e, otopark ile güzel bir külliye gibi olacak inşallah.
Belediye Başkanı Recep Tuna, genç nesiller konusunda oldukça hassas. Tuna, çağımızda toplumun ve özellikle genç neslin en büyük düşmanı haline gelen madde bağımlılığını çeşitli projelerle önlemeye çalışıyor.
Biz seçim beyannamemize bir maddeyi koyduk. Dedik ki madde bağımlı gençleri topluma kazandırmak. Gençlerimiz hızlı bir şekilde bu e, uyuşturucu bataklığına sürükleniyor. Gençlerimizin kalbini kazanmadıktan sonra, onların beyinlerini topluma faydalı birer birey olarak kazandırmadıktan sonra o gençleri yaptığımız yapının, e, döşediğimiz asfaltın, kaldırımın hiçbirinin anlam ifade etmediğini görüyoruz. Onun için biz diyoruz ki öncelikle gençlerimize her proje anlatılır ama bu gençlerimizi topluma kazandırmak için hedefimiz öncelik gençler olacak. Onları topluma kazandıracağız. beş yüz küsür dönüm bir arazimiz vardı. Bu arazilerin tamamını sportif, sosyal ve kültürel anlamda Cumayeri'ne kazandıracağız. dört yüz dönüm mesire alanı imar edeceğiz Cumayeri'nde. Buraya kazandıracağız. İşte yaklaşık beş altı tane böyle mini futbol sahaları, çim sahaları kazandıracağız. Çocuk parkları kazandıracağız. Yani e, Cumayeri'ni güzelleştireceğiz, yeşilleştireceğiz. E, güzel bir e, şehir yaratacağız burada. Bu vesileyle de diyoruz ki inşallah beş yıl sonra e, Anadolu kulüpleri kamp yapmak için ilçemize gelecekler. İstanbul'dan, Ankara'dan, Adapazarı'ndan, e, işte yakın illerden inşallah buradaki parklarımız, mesire alanlarımızı göreceklerdir. Biz reklamlarını da yapacağız tabii bunların. E, göreceklerdir. Hafta sonlarını, vakitlerini geçirmek için buralara geleceklerdir. İlçemize geleceklerdir. Burada biz de kendilerini en iyi şekilde ağırlamak istiyoruz. Ağırlayacağız inşallah.